Ne olur zorlarsam? Çok iyi şeyler olmaz senin için.
Issız adamın pabucunu dama atan Alex karakteri bu sezon yeni katıldı Adanalı'ya. Ama az zamanda çok yol kat etti ve seyirci onu hemen benimseyiverdi. Adanalı'nın, Maraz Ali'nin ve daha nice karakterin belalısı oldu ve olmaya da devam edecek Alex. Peki ama neler yaşanacak yeni bölümlerde? Alex'in yeni sürprizleri neler? Şimdi onunlayız, Alex'leyiz, yani Cemal Hünal'layız.
Adanalı'nın setinde macera devam ediyor. Yanımızda dizinin kötü adamı Alex Cemal Hünal bizlerle. Alex nasıl biri? Niye bu kadar kötü?
Kötü işte. Bazıları sadece kötüdür. Kötülük yaparken eğlenir.
Karakter olarak nasıl bir karakter? Ailesine bağlı olarak biliyoruz.
Ailesine bağlı olarak aslında bir tek kız kardeşiyle ilişkisini biliyoruz herhalde. Anne baba bir yere göç etmişler. Bunu adam edecek kimse kalmamış ortalıkta.
Suç eşittir o, o eşittir suç Adanalı'da. Peki ama onu suçla ikiz kardeş yapan nedenler neler acaba?
Alex'i suça iten özel bir sebep var mı?
En başta hınç ve hırs. Alex'in bir sabıka kaydı var. İşlerinin sürekli ters gitmesine ve içine girmek istediği çevreleri tarafından terslenmesine sebep oluyor. Pek kaldıramıyor bunu. Biraz egomanyak. Aslında ciddi kompleksli bir karakter. Ama bunun altında kalmayacağı için işte böyle hani çok sivri çıkışlar yapıyor.
Kardeşi Maya ile Maraz Ali arasında da sıcak bir yakınlaşma var. Bakalım buna sert adam Alex'in bakış ve yorumu ne olacak?
Kardeşi onun için en değerli varlık ve kardeşi belki de ilerideki en büyük düşmanlarından biriyle kendisinin bilgisinin dışında bir yakınlaşma içerisinde. Önümüzdeki günlerde bayağı yakınlaşma ilerlerse nasıl bir ilişki bekliyor bu üçlüyü?
Fena şeyler olacak herhalde. Evet, olması gereken bu gibi.
Maya. Seni her kim bu kadar üzüyorsa, her kim benim kardeşimin gün ışığı yüzüne böyle bir gölge düşürüyorsa, hemen çıkar at onu hayatından. Ve söyle ona, senden uzak dursun. Yoksa ben de onu çok fena üzerim. Hı?
Seyirci onu şimdiye kadar hiç kötü bir karakter olarak izlememişti. Acaba nasıl tepkiler alıyor ve yeni rolünü nasıl yaşıyor Cemal Hünal?
Kötü karakterlerin çok esnek çerçeveleri vardır. Çok olduk olmadık şeyler yaptırabilirsiniz onlara. Onun için çok fazla hani çok bir formunu muhafaza etmek zorunda kalacağım bir rol istemedim yıl boyunca. <laughs> Evet, daha eğlenceli olsun. Gördüğünüz gibi burası oldukça hareketli ve aksiyon dolu bir set. Sabahtan beri silahlar patlatıyoruz. Ferrari kullandım falan. Evet, gayet eğlenceli.
Adanalı yeni sezonu itibariyle böyle hikayesinde biraz da fantastik bir kurguyla karşımızda. Hani dizinin içinde süper kahramanlar olduğu düşünülürse Alex de bu konuda biraz Joker mi?
Aslında tabii iyi adamı ne kadar iyi yaparsanız kötüyü de o kadar kötü yapmanız lazım. Bir şekilde tartması gerekiyor. Ben de baktım Mehmet Akif'in yaptıklarına falan baktım. Bayırdan araba falan yuvarlıyor. Hiç hafife alınacak şeyler değil. Evet, onun için işte ben de bardağımı taşıyacağım elimden geldiği kadar. Onun için hayatı zorlaştırmak için ama çok eğlenceli olacaktır.
Peki önümüzdeki bölümlerde çatışma sahneleri yine aksiyon her zaman olduğu gibi devam edecek herhalde.
Burası Adana, aksiyon durmuyor.
Dizi setinde yaşadıkları bunlar. Peki ya günlük hayat?
Cemal Hünal set dışında neler yapar? Biz sizin atlara binmeyi çok sevdiğinizi duymuştuk.
Set dışında evde oturur, yemek yapar, köpekleri gezdirir, boş vakitlerinde at biner. Genellikle arkadaşlarıyla evde buluşur ya da arkadaşlarının evinde. Onun dışında pek bir şey yapmaya vakti kalmıyor zaten.
Issız Adam döneminde havuçlu kek çok popülerdi. Nasıl aranız?
Hiç yapmayı bilmiyorum havuçlu keki. Evet, hiç yapmadım. Hani babaannemden pandispanya yapmayı öğrenmiştim bir ara ama tatlılarla çok aram olmadığı için evet, ilgimi çekmiyor.
Sohbete doyum olmaz ama sette Cemal Hünal'ı bekleyen yüzlerce kişi var. Çünkü bu gece ekrana gelecek olan bölümdeki ciddi bir aksiyon sahnesi için tüm hazırlıklar tamam. Bir banka soygununun tam göbeğindeyiz. Etrafta onlarca polis ve özel tim var.
Hey, bana doğru, bana doğru. Bana doğru.
Az sonra içeriden rehinelerle Alex çıkacak. Peki ama bu maskeli kalabalığın içinde hangisi o?
Geriye. Geri çekilin.
Çok iyi gidiyorsunuz. Yavaş. Aferin, aferin. Çok iyi gidiyorsunuz.
İşte kılıktan kılığa giren suç baronu Alex'in polisten kaçma yöntemi.
Bu sizin için son ihtarım.
Bu sizin için son ihtarım.
Eğer durmazsanız
Eğer durmazsanız ateş açacağım.
Evet, bizden şimdilik bu kadar. Kılık değiştirip maskeyle kalabalığın arasına karışan Alex, acaba bu sahnenin devamında daha neler yaşayacak?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.